Evet arkadaşlar, şimdi Teknofest'ten biraz bahsetmek istiyoruz.
Bugün sizlere Teknofest'i tanıtacağım.
Bugün sizlere TEKNOFEST kategorilerini anlatacağım.
Arkadaşlar, T3KYF'ye girmek için T3KYF yapıyoruz.
Buna girdik. Burada T3KYS yazıyoruz. Bastık. Şurada en üstte
En üst yerden giriyoruz. Üye ola basıyoruz.
Buradan kullanıcı adımızı, e-postamızı, bilgilerimizi giriyoruz.
Üye ola basarak üye olabiliriz. Üye olda tüm ilgili formları
Şimdi size TEKNOFEST ile ilgili nasıl başvuracağınızı öğreteceğim. Hesabınız varsa buradan giriyorsunuz. E-posta, parola veya TC ile giriyorsunuz.
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, şu da değil, şu ikinci adım yazan.
Başvurmak için şurada bir kısım var. Burası değil, burası değil. İkinci adım. TEKNOFEST teknoloji yarışmalarına başvurmak için incele. Başvuru kısmına tık.
Bu uygulamada kategorilerimiz vardır. Engellileri
İlkokul düzeyi akıllı ulaşım yarışması, eğitim teknoloji yarışması.
Akıllı ulaşım yarışması, eğitim teknolojileri yarışması.
Yarışması var. Bu hava ve kara, deniz yolları, eğitim teknoloji yarışmaları ve insanlık yarışması.
İnovasyon var, engelsiz yaşam teknolojileri var.
Eğitim teknolojileri yarışması, engelsiz yaşam teknolojileri yarışması ve insanlık yararına teknoloji yarışması.
Arkadaşlar şimdi biraz bahsetmek istiyorum Teknofest'le ilgili. Teknofest'te akıllı ulaşımda mesela hava, su ve karada her şeyi yani.
De insanların yapamadığı ve olmayan şeyleri daha kolay yapmaları için ve daha nasıl
çıkamıyor. Benim projem mesela siz de duydunuz, ben sınıfta bir keresinde anlatmıştım. Merdiven çıkabilecek.